YKS ek tercihte büyük bir müjde. Hatta iki tane müjde diyebiliriz arkadaşlar. Bu müjdelerin ne olduğunu şimdi birazdan hatta detaylı bir şekilde açıklayacağız arkadaşlar. YKS ek tercihte bu müjdeleri kaçırmamak için öncelikle kanala abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu büyük müjdenin ilkini söylüyoruz. Biliyorsunuz ki üniversiteler ertelendi. Yani 2 Ekim'de başlayacağı için artık eski sorun muhtemelen olmayacak. Yani siz de normal üniversite öğrencilerin girdiği tarihlerde muhtemelen gireceksiniz. Yani şu an eğer farklı bir değişiklik olmazsa aynı anda başlama ihtimaliniz çok yüksek. Bu önemli bir şey. Neden? Çünkü sonradan gidiyordunuz, işte KYK yurdu bulma vesaire bu sorunlar ortaya çıkabiliyordu. Ama bu zaman diliminde baktığımızda muhtemelen öyle bir sorun ortaya çıkmayacak. Şimdi ikinci bir müjde arkadaşlar. Biliyorum şu an bu bekleme sizi gerçekten yoruyor. Evet, genelde zaten en çok sevmediğimiz şey bir insanı beklemek ya da bir süreci beklemek. İşte şu an bu süreci beklemek muhtemelen sizi yoruyor ve her gün acaba tercih kılavuzu ne zaman açıklanacak? Tercih kılavuzu açıklandı mı? Ne zaman tercih yapacağız? İşte bu soruların cevabını aramak istiyorsunuz. Arkadaşlar tercih kılavuzu muhtemelen bu hafta ya da en geç gelecek hafta içerisinde açıklanır. Sonra kılavuz açıklandıktan sonra peki bize müjde olarak gelecek şey ne arkadaşlar? 2022 verilerine baktığımızda bu bize bir müjde getirecek. Nedir arkadaşlar? Şimdi öncelikle arkadaşlar 2023 senenin verilerine bakıyoruz. Daha sonra 2022 verilerine bakacağız ve arada çok güzel bir şey göreceksiniz. O da bizim müjde olarak ifade ettiğimiz şey olacak. Arkadaşlar şimdi bu sene devlette şu an lisansta 8176 kontenjan boş. Ön lisansta ise devlette 1910 kontenjan boş kalmış. Vakıflarda ise lisansta 9581, ön lisansta ise 2624 kontenjan şu an boş kalmış. Kıbrıs'ta arkadaşlar lisansta 2693, ön lisansta 279 tane kontenjan şu an boş kalmış. Diğer üniversiteler dediğimiz üniversitelerde lisansta 124, ön lisansta hiç boşluk kalmamış. Yani toplamda lisansta tüm üniversiteler, devlet, vakıf her şeyi topladığımızda 20.574 tane kontenjan boş. Ön lisansta ise 4813. İkisini toplayın. Toplamda lisans artı ön lisans ek tercih için 25.387 kontenjan şu ana kadar boş kalıyor. Bu neyin verisi arkadaşlar? Üniversiteye kayıt yapılmış, üniversiteye başvuru yapılmış, kayıt yapılmamış. Yani o kayıt yapılmadan önceki veriler bunlar. Kayıt yapılmamış. Şu an kayıt yapılmadan önceki aşamada üniversite kazanan listesinden sonra 25.387 kontenjan vardı. Peki arkadaşlar bu 25.387 yani yaklaşık %1'lik bir dilim oluyor zaten. %1'e yakın bir dilimde bu kontenjanlar böyle mi kalacak? İşte bu bir müjde olamaz ama şimdiki müjdeyi göreceksiniz. Arkadaşlar geçen sene dikkat edin. Geçen sene 2022'de aynı mantıkla üniversiteye kayıt yaptırmadan önceki dönemde Size verileri söyleyeceğim. Kayıt yaptıktan sonra ortaya çıkan ek tercih kılavuzundaki verileri söylediğimde olayı anlayacaksınız. Arkadaşlar geçen sene 2022'de ek tercih başlamadan önce, yani üniversiteye kayıt yapılmadan önce en son kazananlarla beraber açık kalan lisansta devlette 8410, ön lisansta devlette 71 kontenjan vardı. Vakıfta lisansta 3470, ön lisansta 636 tane kontenjan vardı. Kıbrıs'ta 2978, ön lisansta 776, diğerde 252 lisans, sıfırda ön lisans. Yani bu seneye aslında çok benziyor. 8410, bu sene 8176. Bir tık azalma ama çok fazla bir şey yok. Ön lisans biraz bu sene daha fazla mesela. Geçen sene 71 kontenjan kalmıştı. Bu sene 1910 kontenjan. Üniversiteyi kazanıp o durumdan sonra. Şimdi arkadaşlar buradan toplamda geçen sene 16.593, bu sene hali hazırda 25.387 kontenjan var. Bu tekrardan söylüyorum, üniversiteye kayıt yaptırmadan önceki veriler. Şimdi bu ne demek hocam? Arkadaşlar videolarda da çok belirttim. Üniversiteye kayıt yapmaya gitmeyen birçok öğrenci oluyor. Ya birçok dedim 2, 3, 5 değil. Baya çok gerçekten binler, 10 binler. Şimdi verileri göreceksiniz. Arkadaşlar geçen sene 2022 verileri paylaşıldıktan sonra, yani üniversiteye kayıt yaptırmaya gitmeden önce bu veriler paylaşıldıktan sonra daha sonra ek tercih kılavuzu yayınlandı. Ek tercih kılavuzundaki verileri veriyorum. Dikkatlice dinliyoruz. Geçen sene ek tercih kılavuzundan önce kaç tane devlette lisans boşluğu vardı? 8410. Ek tercih kılavuzunda bu boşluk sayısı ne kadar olmuş biliyor musunuz? 22.210. Yanlış duymadınız. Yaklaşık 14.000 boşluk olmuş. Sadece devlet lisansta, ön lisansa geçiyoruz. Ön lisans inanılmaz. Ön lisansa geçen sene 71 kontenjan vardı. Tercih kılavuzundan önce, ek tercih kılavuzundan önce. Ek tercih kılavuzunda bu 71 kontenjan 46.994 kontenjana yükseldi. Burada çok önemli bir durum var arkadaşlar. 46.000'e yakın kontenjan açıldı. Şimdi devam ediyoruz. Geçen sene lisansta vakıflarda 3470 boşluk vardı ek tercih kılavuzundan önce. Ek tercih kılavuzu yayınlandıktan sonra bu sayı 2'ye kadar çıktı. 3741 kontenjan oldu. Ön lisansta ise 636 kontenjan vardı. Ek tercih kılavuzundan sonra 13.077 kontenjan oldu. Şimdi arkadaşlar Kıbrıs'ta geçen sene 2978 kontenjan vardı. Sonra 3931 oldu. Gördüğünüz gibi sürekli sayılar artıyor. Geçen sene arkadaşlar Kıbrıs'ta ön lisansta, dikkat, ön lisansta 776 kontenjan vardı. Ek tercih kılavuzundan önce. Ek tercih kılavuzundan sonra arkadaşlar Kıbrıs'ta 18.944. Şimdi toplam sayıya geliyoruz. Arkadaşlar geçen sene, az önce de söyledim. Geçen sene ek tercih kılavuzu yayınlanmadan önce, yani neydi? Üniversite kayıt yapılmadan önce kazandılar ama gitmeyenler oldu. Gitmeyenler olmadan önceki tabloda, yani o sayılar henüz belli olmadan toplamda kaç boşluk vardı? 16.593. Peki ek tercih kılavuzu yayınlandı. Gitmeyenler belli oldu. Kaç kontenjan kaldı biliyor musunuz? Tam tamına arkadaşlar 96.015. İnanılmaz bir rakam. Yani yaklaşık 80.000 kişi üniversiteyi kazanmasına rağmen kayıt yapmadı. Arkadaşlar burada kimler oluyor? Ufak bir analiz edecek olursak ki bunu bu yılki verilere baktığımızda 25.000 ise bu yıl belki 100 bine yakın o kontenjan boşluğu olabilir. Arkadaşlar bakın, bu neyden kaynaklanıyor? Çocuk lisans bölümleri yazıyor, tamam mı? Yazıyor ama istediği kesinlikle lisans. Ön lisans okumak istemiyor. Ön lisansı niye yazıyor? Önceki videolarda da söyledim. Boş olmasın diyor. Hani belki öylesine yazayım diyor. Yani o kontenjanı doldurmaya çalışıyor. Yani o 30 tercihlik hakkını kullanmaya çalışıyor aslında. Mantık bu. Şimdi mantıklı bir şey mi? Tabii ki de mantıklı bir şey değil. Kazanıyor, gitmiyor. Ne oluyor? Puanı kesiliyor. O farklı bir olay. O bizi ilgilendirmez. Bazıları da bu böyle, bazıları böyle. Ön lisansı yazmıyor, lisansı yazıyor ama lisansı garanti diye yazıyor. 150 bindeki adam diyor ki ben 200 bindeki yeri yazsam tabii ki de gelir diyor. Ama bu sene ne oldu? Bir kayma oldu. 150 binden 200 bin, 250 bine kadar kayma diyelim. Çocuk 250 bindeki ön lisansı kazandı diyelim. İşte bu yüzden ön lisansa gitmek istemiyor. 2 yıllık okuyacağım da sonra DGS ile 4 yıllığa çevireceğim falan filan. Zaten DGS de bu senelerde biliyorsunuz zorlaşmaya başladı. Kontenjanlar düştü. Şimdi arkadaşlar işte bu tarz öğrenciler var. Bu bir. İkincisi, çocuk hali hazırda zaten üniversite okuyor. Zaten verileri paylaşmıştım daha önce. Çocuk zaten üniversite okuyor. Bir daha niye giriyor? Öylesine giriyor. Keyfine. Yapanlar çok oluyor arkadaşlar. Bir değil, iki değil. Gerçekten binlerce kişi var böyle. Çocuk geçen haberleri çıkmıştı. Tıp okuyordu arkadaşlar. Gitti tekrardan tıp kazanacak bir puan aldı. 500'e yakın bir puan aldı. Ne yaptı? Gitti tavuk yetiştiriciliği falan yazdı. Yani sizin önünüzü kapatmamak için yazıyor. Öylesine yazıyor arkadaşlar. İşte o tavuk yetiştiriciliği şu an boş. Hemen tavuk yetiştirebiliriz. Yani arkadaşlar İşin şaka tarafı bir tarafa, gerçekten çok fazla boş kontenjan açılıyor. Yani o yüzden umutsuzluğa kapılmayın. Müjdelerimiz neymiş? İlk müjde, üniversiteye eğer bir sıkıntı çıkmazsa beraber başlayacaksınız. İkinci müjdemiz arkadaşlar, bu 25 binlik kontenjan bu sene benim tahminimce 100 bine kadar çıkabilir. Ek tercih kılavuzunda inşallah da çok daha yüksek sayılar açılır ki siz de yerleşin arkadaşlar. Siz de üniversiteye gidin ama istediğiniz güzel bir bölüme gitmenizi istiyoruz. Siz de videoda arkadaşlar bu 25 binlik kontenjan sizce kaç bine kadar çıkar? Sizin de yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.